Arkadaşlar bugün Squid Game şekeri yapıyoruz. Babam tabi beş kaşık şeker koydu. Şimdi olmaya başlıyor. Bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, kızım sukutki şeker istedi. beş kaşık şeker koyduk tavaya.
Babam tam, tam söyleyemiyor. Bilmediği için.
Yavaş yavaş karıştırıyoruz.
Evet.
Şekerin erimesini bekliyoruz.
Biz bizim chopstick, chopstick çubuğumuz yoktu. O yüzden biz tahta kaşıkla kullanıyoruz.
Tahta kaşık.
Hem ta tavamıza zarar gelmiyor hem de hızlıca oluyor.
Şu anda sukutki şeker için şekerimizi karıştırıyoruz.
Squid Game şekeri için karıştırıyoruz.
Kızım sukutki şeker istedi.
Squid Game şekeri istedim. O yüzden babam da beni kırma, kırmak istemediği için yapıyor.
Bekliyoruz. Şeker azıcık erisin. Erimeye başladı.
Evet, şöyle daha net gözüksün diye babam ışığı açtı tabi.
Tabii ki.
Şöyle gördüğünüz gibi şu an olmaya başlıyor. Baba bu arada sen hangi kabartma tozumu kullandın?
Kullanmadım daha, kullanacağım. Kabartma tozu kullanacağım. Şeker önce bir iyice eriyiversin içinde.
Evet.
Sukutki şekeri öbür türlü olmaz.
Babacığım oradaki kaşıkla, oradaki tahta kaşıktaki e, kalan şeyleri de sıyırsana.
Şekerleri mi sıyıracağım kızım, dur.
Olmaya başlıyor.
Şeker iyice erisin.
Bu arada özellikle biz büyük tavada yaptık. Hem de boşuna gitmesin diye.
Evet, sukutki şekeri
Squid Game.
biraz sertleştiği için
Evet.
evet. Bu hemen yanmaya başlıyor çünkü şeker. Şimdi şunu iyicene karıştırayım.
Bir de çok fazla kabartma tozuyla çok fazla kabartmayın, yoksa e, ta tavanız taşar.
Şimdi şekeri kısalım.
Tavanız ta taşar.
Şimdi kabartma tozunu ekliyoruz.
Evet.
Kabartma tozunu ekledim.
Baba ben inebilir miyim?
Çok koymasan daha iyi olur sanki kabartma tozu.
Evet.
Melek Mina.
Babacığım.
Sanki çok fazla koymayalım ki kabartma tozu taşmasın.
Hı hı. Dışarıdakinden daha iyi bence arkadaşlar. Hem para vermemize de gerekmiyor. Değil mi baba?
Evet.
Biraz çok fazla oldu.
Kabartma tozu olduğu için içinde
Baba bunda, bunda sana da çıkar.
bence tüpü kapatalım.
Baba bu sana da çıkar bence.
Evet güzel kızım.
İkimize de çıkar yani. Sen de yapabilirsin.
Kabartma tozu koyduğumuz için bu yanmadan şöyle sukutki şeker için.
Iy.
Gel güzel kızım.
Nasıl?
Gel güzel kızım, yavaş.
Şimdi döküyoruz. Baba kendine dair.
Şimdi
Kendine dair.
bunu başka tavaya
Evet, seninkini başka tavaya koyacağız.
döküyorum ki.
Bizimkisi sanki biraz yanık oldu ama olsun.
Evet, biraz koktu sanki bu.
Evet.
Yanık mı oldu anlamadım.
Baba seninkini başka bir yere koy.
Ben istemiyorum aşkım, dur. Sukutki şekeri.
Bu bana çok fazla gelir bu arada.
Tamam. Bence böyle dursun.
Evet. Sonra da baskı yapacağız.
Evet, bunu hemen eritmem lazım.
Bu arada nasıl arkadaşlar?
Güzele benziyor.
Biraz yanık gibi kokuyor ama kokusu da çok iyi.
İnşallah
Şeker böyle.
sıkıntısız bir şekilde.
Biz özellikle böyle kendi şeklimizi büyük bardakta yapmak için böyle yaptık arkadaşlar. Özellikle. Hatta biz şu an bir tane kap kullanacağız. Yani bildiğiniz kaplardan. Sonra da ben şekli çıkarmaya çalışacağım. Babam da video çekecek. Bu arada babamın yüzünü görmek istiyor musunuz? Şimdi gösteriyorum. Bak baba. Arkadaşların yüzünü merak ediyordur belki.
Bir dakika kızım. Başımıza dert açtık sanki. Tavayı yaktık.
Dat, dat, dat.
Şimdi bunu
Gülümse.
şimdi bunu bastırıyoruz.
Oraya değil. Heh, bastır bastır.
Bastıralım.
Ay yavaş ol, yapışmasın. Şöyle. Ay.
Eyvah.
Heh. Çıktı.
Tamam.
Çok iyi oldu bu arada.
Tamam, kapatabilirsin bence videoyu.
Gerek yok babacığım. Sonra zaten paylaşacağım bunu.
Bitti artık. Videoyu kapatabilirsin.
Hayır baba, gerek yok.
Lütfen.
Ben şey yaparken baba kürdanla çıkarırken arkadaşlarıma göstereceğim.
Rica etsem kapat artık.
Gerek yok.
Sukutki şekeri.
Evet, şimdi arkadaşlar ben içeriye gidiyorum. İçeriye gidiyorum tabii. On, videoyu bekletmeme gerek yok arkadaşlar. Şu anlığına. Yani Squid Game şekerimi çıkartacağım. O yüzden. Yüzümü görmek istiyorsunuz biliyorum. Benim yüzüm de böyle. Nasılım sence, yorumlara yazın. Tatlışkolar. Videoyu beğenip ve abone ol. Videoyu beğenip ve abone olmayı da lütfen unutmayın. Ve bildirimleri paylaşmayı unutmayın. Hatta mesaj da atabilirsiniz. Hemen abone şu tarafta olacak. Abone olmayı hiç ama hiç unutmayın. Yorumlarda kalp atmayı unutmayın. Şimdi yapacağız. Babacığım, Squid Game şekeri oldu mu? Uy. Şimdi geliyorum, şimdi yapacağım. Yanıyor mu?
Kapatabilirsin kızım videoyu artık.
Gerek yok babacığım. Yapacağım için, kürdanla çıkaracağım için hiç gerek yok.
Düz bir tabağa koyalım.
Evet. Kürdanla çıkartacağım şimdi.
Ama şu an çok sıcak.
Evet, şimdi yapacağım ama. Değil mi babacığım?
Evet.
Şimdi arkadaşlar şöyle Squid Game şekerimiz böyle oldu bize.
Ama ile kürdan olmasına gerek yok diyor videoda.
Olsun babacığım. Şimdi arkadaşlar çıkaracağım. Ver babacığım. Biraz sert. Ay. Bu arada çok sert olmuş arkadaşlar. Olsun.
Şeker olduğu için sert olur.
Evet. İnşallah kazanırım. Ay. Biraz zor oluyor tabi.
Artık videoyu kapatabilirsin kızım.
Gerek yok babacığım. Çıkarayım, ondan sonra kapatacağım. Bu arada arkadaşlar şu an yapıyorum.
Ay, kürdan yapıştı. <laughs>
Bence onu yeter hayatım.
Gerek yok. Evet. Çıkarayım öyle. Çok az kaldı zaten. Yanık gibi olmuş biraz tadı.
Evet, sanki ateşi biraz daha çekmemiz lazım belki anne. Değişik oldu. İlk defa yaptığımız için.
Evet. Eskiden hiç yapmadım. Ben babama yalvarıyordum. dört yaşındayken bile. Baba diyorum lütfen Squid Game şekeri yapalım diyorduk. Ve yedi yaşındayken nasip olmuş yapmamız. Ve bugün sizler için yap, yapalım dedik. Ve şimdi yapıyoruz. Bu arada an-, annem de duyuyor. Annem şu an yok. Bu arada anne sen, sana da gönderiyorum, göndereceğim bu videoyu. Şimdi yapıyorum. Ama çıkarttım. Evet arkadaşlar. Bakın çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi şekil bozulmadan çıkartabildim. Bak babacığım.
Aferin güzel kızım.
Bakın gördüğünüz gibi oyuncu yapıyor ya bir tane oyuncu. Ağzına sokuyor ama ben yapamam şu an onu. Şu an ona çünkü bu çok büyük oldu diyelim yani. Olsun arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Ve kalp atmayı unutmayın. Yorumlara, yorumlara siz nasıl yaptığınızı da yazabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Videoya da beğeni ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.